Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki durağımız Kırşehir Kaman'dayız. Ve birbirinden farklı lezzetlerin bulunduğu Konya Etli Ekmek ve Kebap Salonu'ndayız. Ve yanımızda işletme sahibimiz Yüksel Canan Bey bulunmaktadır. Merhaba Yüksel Bey, nasılsınız?
Merhaba efendim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
İyiyiz efendim. Hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk. Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik efendim izleyicilerimize. Biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
Çok sevindim. Hay hay memnuniyetle. Ben temelden bu işte gelmiyor isem memur kökenliyim. Memuriyetten seksen altı yılında istifa ettim. Yol boyu otobüs tesisçiliğine başladık. Ee, bir müddet devam ettikten sonra gıda sektöründen Ankara ve Nevşehir'e devam ettik. Nevşehir'de yine iş yerlerimiz vardı, restoran üzerine. Daha sonra Kaman'a, belediye başkanlığının vesilesiyle geldik. Öyle kısmet oldu. üç yılı bitirdim. Konya Etli Ekmek pide salonu olarak açtık. Akabinde e, kebaplara başladık. Sulu yemeğe başladık. Şu anda e, Konya usulü etli ekmek yapıyoruz. Malum bunun diğer adı da pide. E, ve burada iyi, hijyen bir şekilde güzel müşterilerimize hizmet etmeye devam ediyoruz.
Evet efendim. Bu sektörde hizmet verirken en çok dikkat ettiğiniz hususlar nelerdir? Yani öncelik tanıdığınız.
Evet, evet. Başta hijyen.
Çok güzel.
E, kaliteye önem veriyoruz.
Lezzet.
Kalifiye eleman çalıştırmaya çok e, itina gösteriyoruz. E, yerimizin ne kadar sıhhi açıdan hijyen olursa müşterimizi de o kadar mutlu hissediyoruz kendimizi müşterimize karşı. E, iş yerinin e, ilk aranan konusu da hijyen, temizlik.
Tabii ki.
Bu açıdan da çok titizlik. Ben de memuriyetten geldiğim için bu konuları denetlemesi bizdeydi ben memuriyet zamanımda. İş yerlerinin gıda kontrolleri, denetimleri bizdeydi. O nedenle daha hassasım.
Bu konuda hassas davranıyorsunuz.
Evet, hassas davranıyorum.
Evet, çok güzel. Önümüzde çok güzel e, boylu boyunca uzanan bir lezzet görüyorum. Herhalde e, bildiğimiz kadarıyla Konya, Konya etli ekmek diyoruz.
Evet, evet, nefistir efendim.
Evet. Bize biraz yapılışından e, bahsedebilir misiniz?
Tabii tabii, memnuniyetle.
İlk aşamasından olarak mesela nasıl temin ediyorsunuz malzemelerinizi?
Efendim ilk aşaması malzemelerini Konya'dan getiriyoruz biz.
Evet, çok güzel.
Bunu malzemeleri unu başta, unu ustası Konya. Konya has bir etli ekmektir. Bizim bir Kır, Kırşehir yöresi bu çeşit etli ekmeği yapamaz.
Evet.
Onun için ustamız özel Konya'da gelir, unu Konya'da gelir. Ee, ve Kırşehir civarında ben tekim.
Bu çok güzel.
Başka yapan yok. Kırşehir merkez olmak kaydıyla Kırşehir'de ve ilçelerinde bizden başka bu pideyi yapan yoktur. Özel olarak Kırşehir'den yemeğe gelirler. Başka ilçelerden gelirler.
Biz de bir mutlu bir şekilde onlara hizmet etmekten e, çok mutlu oluyoruz, seviniyoruz.
Yani diyebiliriz ki farklı bir lezzet tatmak isterlerse izleyicilerimize ve müşterilerimize Konyalı, Konya etli ekmeği tavsiye ediyoruz.
Evet, evet, evet. Teşekkür ederim.
Peki başka ürün yelpazeniz nelerdir yemek olarak? Bize biraz bahseder misiniz?
Efendim, tabii, tabii efendim, memnuniyette.
Yani çeşitlerinizden bahsederseniz.
Efendim kebap çeşitlerimiz var. Izgara, Adana yapıyoruz, tavuk çeşitleri, kiremitte kebaplarımız var. Efendim et şişimiz bulunuyor mevcut. Ee, bazı zamanlarda toplu grup yemeği falan olursa İskender döner yapıyoruz, sulu yemek yapıyoruz. Bizim burada toplu yemeklerimiz oluyor. Yerimiz de müsait olduğu için genelde biz veriyoruz toplu yemekleri. Ee, o nedenle müşteri potansiyeline göre çeşitlerimizi çoğaltıyoruz.
Mesela diyelim ki özel günlerde, özel zamanlarda, e, yılbaşı olabilir, özel zamanlar toplantılar olabilir dediğiniz gibi, e, günler olabilir, siparişte olabilir.
Evet.
Herhalde e, mümkün olduğunca hızlı ve seri bir şekilde hizmet veriyorsunuzdur.
Mutlaka tabii hızlı bir şekilde seri olarak yemeklerimizi, kebaplarımızı pideleri paket olarak, grup olarak burada veriliyor. Dışarıda her çeşit müşterilerimize hizmet etmeye çalışıyoruz.
Ne kadar güzel.
Teşekkür ederim.
Ee, bir de ben biraz da fiziki yapınızdan bahsetmek istiyorum. Gördüğüm kadarıyla çok güzel ve büyük bir mekana sahipsiniz. Yani bir çırpıda kaç kişi e, potansiyel olarak ağırlama e, potansiyeline sahipsiniz?
Teşekkür ederim. Efendim e, takriben yüz kişi rahatlıkla cevap veriyoruz. E, yüz kişi de burada, belki iki yüz üç yüz kişi olabilir ama bir çırpıda yüz kişi kapalı alan olduğu için e, rahatlıkla toplu yemekler, bürokratlarımız olsun, müdürlerimiz, amirlerimiz bir yerden bir yere tayin olup gelip giderken, tabii bayi toplantıları, esnaf toplantıları bunlar da genelde veya Ramazan'da toplu yemeklerde veriyoruz.
Bayi toplantıları olduğu zaman da. Tabii.
Ee, güzel bir kaynaşma oluyor, güzel bir ortam oluşuyor. Biz de mutlu oluyoruz.
Çok güzel.
Evet, hizmet etmekte e, zevk alıyoruz. E, şu anda iyi bir şekilde devam ediyoruz. Tam gaz gidiyoruz.
Biraz da çalışma saatlerinizden ve e, personel sayınızdan bahseder misiniz? Yani yeterli sayıda personeliniz var mıdır?
Tabii efendim.
Ya da yeterli gelmediği zaman temin edebiliyor musunuz?
Efendim,
Çünkü e, toplu biliyorsunuz yemeklerde gerekebiliyor.
evet, evet.
Hızlı ve e, güzel, güvenilir bir şekilde hizmet vermek için.
Evet efendim.
Bunu sağlayabiliyor musunuz?
Efendim, e, sağlamakta sıkıntı çekiyoruz.
Hmm.
E, bunu doğru söyleyelim. Kalifiye eleman bulmak şimdi çok zorlaştı.
Evet.
Pidecide sıkıntı çekiliyor, kebapçıda sıkıntı çekiliyor, aşçıda çekiliyor. Hele hele garsonda daha fazla sıkıntı çekiyoruz.
Yani şimdi benim burada iş yerinde çalışan garsonum yeni geldi. Ankara'da daha e, kalifiye bir eleman olarak getirdik. Burada bulmakta sıkıntı çekiyoruz. Çalışmıyorlar.
Evet.
İşçi bulamıyoruz. E,
Tabii güvenilir bir personel sahibi olmak zor. Dolayısıyla seçici davranmak zorundasınız.
müşteriyle birebir muhatap olan garson.
Evet.
Bu nedenle garson çok önemli.
Güler yüz açısından, hizmet kalitesi açısından, memnuniyet açısından çok güzel.
Mutlaka müşteri, evet, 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 evet.
En azından buna çok dikkat ettiğiniz belli. Bu da çok önemli bir şey.
Teşekkür ederim.
Ee, peki bu sektörde çektiğiniz başka sıkıntılar nelerdir beyefendi?
Efendim e, bu sıkıntıda, e, bu meslekte sıkıntı olarak çektiğimiz e, genelde birincisi personeldi. Onu izah ettim. E, bazı e, kişiler de istediği her şeyi evinde nasılsa burada da öyle gerektiriyor.
Evet.
Onu da hepsini yapmamız mümkün değil. Mesela tabii mesela evde yuvarlak köfte deriz, sulu köfte.
Zamanla onu da... Evet.
Vatandaş buraya gelir isteyebilir. Hı hı. Ama onu veremiyoruz, üzülüyoruz veremediğimiz için. Çünkü e, kimisi mantı ister, e, kıymalı mantı.
Evet. Evet.
E, her çeşidin bulunması tabii zor.
Zaman ve emek gerektiren şeyler olduğu için belki hızlı bir şekilde temin edemiyorsunuz ama zamanla onu da yapacağınıza inanıyorum.
Evet, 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 evet. İnşallah tabii. Bu arz talep meselesi efendim.
Ben, evet efendim. Ben burada bir tatlı görüyorum. Künefe sanırım. Bu herhalde e, meşhur Hatay künefesi diye geçiyor.
Evet.
Bize biraz bundan bahseder misiniz? Yapılışından ve lezzetinden.
Efendim,
İzleyicilerimize daha iyi tanısın, bilsinler. Hatay künefesi nasıl yapılır? Lezzeti nasıldır?
şimdi <laughs> efendim çok güzel e, konuya değindiniz. Biz bunları burada yapamıyoruz.
Evet.
Biz bunları şoklu vaziyette alıyoruz.
Hı hı.
Fırınımızda pişiriyoruz. Şerbetini döküyoruz. Ceviz veya fındık ezmesi üzerine konuyor. Müşterimize servis yapıyoruz.
Çok lezzetli gözüküyor zaten. Yemek için de sabırsızlanıyoruz.
Mutlaka çok, yani yiyen mutlaka tekrar dönüp gelip künefemizi mutlaka tadar burada.
Evet efendim. İnşallah ben zannediyorum ki izledikten sonra e, sevgili izleyicilerimiz mutlaka sizin buraya Konya Etli Ekmek ve Kebap Salonu'na uğrayacaklardır.
İnşallah.
Ve sizin lezzetlerinizden tadacaklardır.
İnşallah efendim. İnşallah.
Eminim biz de birazdan inşallah bunların tadına varacağız. Çok lezzetli gözüküyorlar.
İnşallah. İnşallah efendim.
E, efendim son olarak sektörümüze yönelik neler söylemek istersiniz sevgili izleyicilerimize ve müşterilerimize?
Ben müşterilerimize diyeceğimiz şu. Bazı müşterilerimiz belki e, ekonomik açıdan bir lira aşağı olsun da hijyen olmasın diye düşünebilir. Ama şunu söyleyeyim. Fiyatlarımız çok cazip ve cüzi. bir lira elli kuruş hiç önemli değil. Önemli olan kalite, hijyen.
Tabii ki. Ve damak tadı.
Benim sağlığım çok önemli. Onun için ben özellikle bütün vatandaşlarıma bunu söylemek istiyorum.
Bir lira fazla versin, her şeyin iyisini alsın.
Tabii ki önemli olan bu zaten.
Sabancı mı Koç mu demiş, ben ucuz giyecek kadar zengin değilim demiş.
Evet.
<laughs> Onun için ucuz yiyecek kadarı, ucuz yiyecek kadar sağlıksız değiliz. Sağlığımız hepimiz.
Hijyen tabii ki çok önemli.
Evet, evet, evet,
Sağlığımız açısından en azından gönül rahatlığıyla burada yemeğimizi yiyip rahat bir şekilde, sağlıklı bir şekilde, rahatsızlık duymadan evimize dönebiliriz.
evet. Mutlaka. Evet. Mutlaka, mutlaka.
Bu hepimiz için çok önemli tabii ki.
Evet, evet. Hepimiz sağlığımız için koşturup çalışıyoruz.
Evet.
Sağlık açısından da ben e, özellikle hijyene çok dikkat ediyorum. Çok titizim bu konuda.
Zaten gördük efendim, mutfağınıza da baktık, inceledik, gayet temiz.
Teşekkür ederiz efendim.
E, elemanlarınız da aynı şekilde gayet hoş ve temiz ve hijyenik bir ortamda çalıştığınızı da gördük. E, sunumlarınız da aynı şekilde e, gözlemlerimiz çok güzel ve hoştu. Biz de çok memnun kaldık. Size verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
E, bizi aydınlattınız, seyircilerimiz de aynı şekilde, izleyicilerimiz de aynı şekilde.
İş, sağ olun efendim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sizin iş yerimizi ziyaret etmenize bizi onurlandırdınız. Ben müteşekkirim. Çok sağ olun.
Onur bize ait. Çok teşekkürler efendim. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Kırşehir Kaman'da Konya Etli Ekmek ve Kebap Salonu'ndan seslendik. Söz Merkez Stüdyo'larda.